elli dört otuz merkez, elli dört kırk dört. Anlaşıldı, bu aracın altmış yedi bir D'sinde gördük. Gereğini yaparsınız.
İşte gece çamaşır asmıyor. Sen kaç, kaç saatten beri oldu ben de bilmiyorum.
Çamaşır asmaya mı girmiş?
Girmiş oraya.
Çıkamamış.
Kapıyı kapatmış.
Kapı kapanmış, rüzgarla, rüzgar yok, şey yok. Nasıl
Cereyan mı ne oldu?
Kaç saattir orada?
Bilmiyoruz.
Saat iki çeyrek vardı orada.
Dur teyzem geçsin.
Geç, geç hadi sen bak yani.
Seni görünce panikliği gider en azından.
Hadi.
Al usta.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Onları al sen.
Oğlum ben orada çamaşır asıyordum.
Hı.
İş kapı bir çarpıldı. Olduğu gibi kilitledi. Beni bolar yatacağını da kilitlemişti.
Hı.
Ondan sonra
E, kaç saat kaldın böyle soğukta?
bir saat iki saat kalmışımdır.
E, bir sıkıntın yok değil mi?
Yok yok.
Ya sen kapıyı kilitledin mi geri kalan dursun. Hadi sen çocuğa ne?
Buraya gezmek dedim.
E çocuk gelsin olacak.
Yılbaşı eğlencelerde.
Evet. Ben bakacağım işte akşam.
Çocukla anlaşın. Hadi kardeşim, hadi üşüdük gari yatacağız.
Üşüdüğünüzde sizi de rahatsız bıraktım.